Böyle Evet, böyle dümdüz gidersiniz.
Şöyle iyi midir?
Yukarıda tutabilirsiniz. Burası Mescid-i giriş alanı. Ha, başlayın. Burası Abdullah Zühtü Efendi'nin yazmış olduğu hatlar. Şuradan görüyorsunuz başlıyor. Peygamberimiz dönemindeki mescit ise şuraya kadar. Şu sütundan olduğu yere. Burası Hazreti Bekir'in evinin olduğu yer. Hazreti Ömer'in evinin olduğu yer. Bab-ı Selam'dan içeri giriyoruz. Burada sahabelerin evleri vardı. Mesela tam şurada Hazreti Abbas'ın evi vardı. Bir keresinde Hazreti Ömer buradan geçerken tepeden üzerine bir oluktan bir şey damlıyor. Hazreti Ömer tutuyor ki fırlatıyor. Kim diyor bunu buraya koymuş diyor. Onu fırlatıp yere atıyor. Sonra Hazreti Abbas diyor ki bunu diyor eski olduğunu ben de biliyorum ama Resulullah bunu koymuş diyor. O yüzden diyor ben yerinden tutamamıştım. Başını yere koyuyor diyor çıktı başımın üzerine ve söktüğüm yeri diyor sen geri dön. Burada görmüş olduğunuz hadiste benim mescitte kılınan namaz başka yerde kılınan namazdan 1000 kat daha fazla olur diye Mescid-i Haram hariç. Kabe'de, Mescid-i Haram'da 1'e 100.000 kattır. 100.000 kattır. Yani burada elf yani 1000 kat daha sevaptır. Şurada bakın yukarı bakın. Sınır gördünüz mü sınırı? Bakın bir şey var, amblem var orada. Bu amblem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemindeki Medine'nin sınırları buna gösteriyor. Hayber'in fethinden. Burası da diğer bir hadis. Şefaati ile ehli kebârimin ümmeti. Şefaatin ümmetimden büyük günahlara sahipler hadisi. Bu Kanuni Sultan Süleyman'ın yapmış olduğu mihrap aleykümselam. Bakın burada yazan zaten yazıyor. Sultan oldu, Sultan oldu, Sultan Süleyman tarafından yapılmıştır diye. Bakın ecdadınızın ismi yazıyor. Devam ediyor çekmeye. Orada ecdadınızın ismini görmesi de ayrı bir bizim için gurur. Şurası Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın minberinin olduğu yer. Yani asıl cennet bahçesi diye bildiğimiz yer burası. Mabeyne beyti ve minberi Ravdun Riyadul Cennet. Burada Efendimiz minberi burası ve şu minber 3. Murat tarafından yapılan minber. Şu an orijinal, ecdat eseri burada. Şuradaki sütunlarda olduğu gibi. 3. Murat'ın yapmış olduğu. Burada bir kütüğü var. Peygamberimiz yaslandığı bir kütük var. Peygamberimiz bir minber yapılıyor burada. Efendimiz bu kütüğü buraya olduğuna gelirken
दरमियान का जो हिस्सा है उसको रियाज़ुल जन्नत कहते हैं।
çıkıyor. Ve bunun üzerine Peygamber bunu alıyor ve buraya koyuyorlar.
और बीच में
Buraya da koyuyor, yerleştiriyorlar.
जन्नत
Burası görmüş olduğunuz yer ise Peygamberimiz Aleyhisselam'ın namaz kıldırmış olduğu yerdeki mihrap. Bu mihrap
अल्लाह कहते हैं कि जो यहाँ नमाज पढ़ा रियाज़ुल जन्नत जन्नत।
Peygamberimiz mihrap Peygamberimiz Ömer döneminde Ömerler döneminde buraya mihrap kuruldu. Şu görmüş olduğunuz ise sahabeler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiğinde sahabeler buradan giderler, sadakalar verip öyle giderlermiş. Burada meşhur hadis yazıyor. Ma beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadul cennet. Evim ile minberim, ev neresi? Burası. Minber neresi? Orası. Bu ikisi cennet bahçe bahçe. Gümüş kubbenin olduğu yer de burası. Burası gümüş kubbe Hazreti Osman'dan beri namaz kılınan yer burası.
12 बजे 12 बजे तक है, 12 बजे
Şu anda bazıları namazlar burada kılıyorlar. Ama gördüğünüz halka yerde kasideler yazıyor. Peygamber Aleyhisselam'ın namıyla alakalı kasideler var. Şu görmüş olduğunuz yerde bakınız, bu biraz daha yukarı kaldırabilirsiniz görmek için eğer yorulmadıysanız. Orada bakın sütunun üzerinde amblemler var. Gördünüz mü? O armanın olduğu yerde 3 tane var. Bir burada, bir orada, bir ileride 3 tane arma var. O armaların birincisi burası Peygamberimizin tam başının hizası. Mübarek baş şerifin hizası. Üstüvanetü serir diyor.
यहाँ पर जो है मकाम पर भी सलाम का पेश करते थे वहाँ पर
Yatak seriri. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın teheccüde kalktığında ve Ramazan'da itikafa çekildiğinde yattığı yerin olduğu yer şuradaki.
वहाँ
Hemen önünde bir sütun daha var.
हमारा सलाम पेश करते ये जगह है
Üstüvanetü Harrası diye. Peygamber Aleyhisselam fesekfikahumullah ayeti gelinceye kadar Allah seni koruyacaktır, sana yeter ayeti gelene kadar Hazreti Ali, Sa'd bin Ebi Vakkas orada Peygamberimiz kapısında nöbet tutarlardı. Hemen öyle bir sütun daha var. Üstüvaneti Vufud. Elçiler sütunu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a elçiler geldiği zaman Peygamberimiz camide karşılıyor ve mutlaka en az bir gün Kubbetü Türk'ü diyor. Türk çadırında konaklatıyor bir gün mutlaka. Peygamber Aleyhisselam. Şu önümüzdeki sütun Üstüvaneti Ebu Lübabe, şu da Üstüvaneti Ayşe. Yani burada Hazreti Ayşe annemiz namaz kılıyor. Muhacirin sütunu diyorlar. Diyor ki Peygamberimiz benim mescidimde öyle bir yer var ki orada namaz kılmanın sevabını bilseniz kura çekerdiniz diyor.
मस्जिद के साथ ही जो है हज़रत आयशा का
O sütun olduğu yer burası. Bu yine aynı hadis yazıyor. Şu etrafta ise Abdülmecid döneminde Peygamberimiz için yazılmış Hücriye kasidesi var.
घर था
Çok muhteşem bir kaside. Şu ön taraftaki bize bulunan ön kısım ise tam yüz tarafına geliyor.
मस्जिद के साथ ही, और आप वहाँ से बर्तन मस्जिद आते थे नमाज पढ़ने के लिए या मीटिंग करने के लिए, ये वहाँ पर बैठते रहते थे।
Şimdi tam oradan geçerken yüz tarafı. Şu anda burası başının şerifinin bu tarafı. Tamam. Şimdi biz tam yüzünün önünden geçeceğiz burada. Şu pencere değil. En sağdaki değil, tam ortada bakın 3 tane arma var. O 3 armadan ortada tek başına olan Efendimizin kabri. Orada aşağıda büyük bir delik var. Orada Sultan 1. Ahmet, Sultanahmet Camii'ni yapan Sultan Ahmet'in kendisinin bir elması var. Bu bana layık değil diyor. Bu buraya layık diyor, buraya gönderiyor. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda Fahrettin Türkan tarafından geri getiriliyor orada. Ve şu orta tarafta bakın bir altın parlayan bir tabaka var. Yukarıdan aşağı. Osman Ertuğrul Gazi'den Osman Gazi'ye, Orhan Gazi'den Fatih Sultan Mehmet'e, Kanuni'den Yavuz Selim'e, 1. Ahmet'e kadar dedemizin ismi yer yazıyor. Şimdi tam bizim bu baktığımız alanda, şu anda bakın biraz daha yaklaştırabilirsiniz eğer şeyler. Burada ise Hucurat Suresinin 2 ve 3.
ये जो रोज़ा वगैरह
Ayetleri yazıyor. Ya eyyühellezîne âmenû terfa'u asvâtekum fevka savtin nebi. Peygamberin sesinin yanında sesinizi yükseltin. Onun sesini yükseltenler Allah'ın amellerini boşa çıkartıyor diyor. Burada Utbi'nin şiiri var. Peygamber Aleyhisselam için yazmış. O çok muhteşem bir şiir. Burada Efendimiz Aleyhisselam kabri şerifin sandukası iç kısımda ama kabri şerifin olduğu yer buradan görünüyor. Yine beraber buradan görünüyor. Bakın Resulullah yazıyor burada. Yukarıda. Buna Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yazıyor. Hazreti Ebubekir Efendimizin arka tarafında, Hazreti Ebubekir, onun arka tarafında Hazreti Ömer yazıyor. Eşlerimiz burada kalıyor. Çünkü bu tarafa doğru dönüyor. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Selamun Aleyküm.
Esselamu aleyke ya
Selamun Aleyküm ya Resulallah.
Esselamu aleyke ya Resulallah. Buradaki sütunda da
Selamun Aleyküm ya Habiballah.
Yordum sizi, kusura bakmayın.
Rica ederim hocam. Buyurun.
Ama elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Ağzınıza sağlık.
Şimdi yorgunlukla bu fark edemediklerinizi dönüp izledikten sonra anlayacaksınız. Şu anda bu yorgunlukla ya biz ne yapmışız dediklerinizi.